Sonlanıyor olabilir mi? Bak şu an yayına girdim. Oradan dı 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 bir şey açıyorsun. Ha şimdi oldu.
Gözüküyor şu an.
Kay kay.
Allah'ın korktuk be.
Ya da kayma.
Geçeyim ya. Şimdi.
Aa, bir dakika. Dur dur. Şöyle deneyecektim ben. İzle şimdi bak nasıl
İyi mi böyle?
Abi diyorum şeye Enes'e
düzeltiyorum.
Ne, ne diyorsun?
senin cipsi açmadım sen geleceğin diye. Bak bu Crack abi.
Verici açmışsın.
Bu senin cips değil yani. Peynir soğan. Bundan soğan.
İyi.
Ne bu? Bunu açmadım sen geldin.
E bana destek yok mu hiç?
Enes. Enes. Enes.
Oha çok sesim geliyor abi.
Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var.
Ben duyuyorum oğlum.
Tabii önümüzdeki iki saat hariç. Şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Düdüğün sesini duyduk. Brezilya Fenerbahçe'ye karşı. Kalede Dida var. Brezilya'nın en büyük kalecilerinden biri olduğu büyük çapta bitirebilecek mi? Ve top kontrolden çıkıyor. Kontratak şansları var.
Suarez onu nasıl atamazsın ya?
Defansın arkasına mükemmel düşündü. Yola devam ediyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Neymar ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Tehlikeli bir pas. Tempo yükseltebilirler. Ve top takıma geri dönüyor. Hedefini bulamadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Aradan geçti. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Şut çekiyor. Top ağlarda.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Brezilya kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Fenerbahçe şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken.
Bu adam bir gol attı sanıyor ki maçı kazanacak.
Başarabilir mi? Ve gol! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Fenerbahçe skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Alessandro Nesta. Ronaldinho. Ronaldinho topu aldı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İşte orta. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ronaldinho kısa oynamayı deniyor. İçeri gönderdi. Ani bir kontratak şansı.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Ronaldinho gönderdi. Bakalım kim alacak?
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Hadi topu.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Ve istedikleri olmuyor. Kvaratskhelia topla ilerliyor. Geniş oynuyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Pedri! Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Evet, şimdi Cruyff ayak koydu.
Ya Cruyff, Allah seni kahretsin Cruyff ya.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Cruyff. Pedri. Herkesin saygı, birçok kişinin hayranlık duyduğu bir isim. Pas yerini bulamadı. Kvaratskhelia. Lamine Yamal. Pek mantıklı bir faul değildi.
Eyvah.
Rakip serbest vuruş kullanacak. Suçunu biliyor. Sarı kart. Uzaklaştırmayı başardı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Pas isabetsiz. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Hedefini bulamadı. Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı.
Allah Allah, bu Cruyff niye top kaptırıyor sürekli ya?
Şimdi Neymar. Ne müdahale ama. Ve top dışarıda. Kanada doğru yolluyor. Neymar tam ortaya. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out.
Şöyle bir Arsenal'e hata yapalım.
Can sıkıcı bir durum.
Allah seni kahretsin Turan.
İlginç bir top geldi. Kaleyi deniyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Hakem saatine bakıyor. Her an bitirebilir. Geçmeyi başardı. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Ve ilk devre tamamlandı. Skor eşit. İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. Fenerbahçe ikinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi.
Şut deniyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Bernardo Silva takımın vizyonu geniş oyuncusu.
Pasa bak be.
Tam da istediği yerde.
Allah.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Neymar ilerliyor. İçeri yolluyor. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Müthiş top. Ve pasa müdahale geldi.
Ya götüne çarpıyor. Bir yerine çarpıyor, onda kalıyor ya.
Daha iyi paslar gördük.
Bize kırmızı verecek gibi.
Ousmane Dembele'de top.
Kim?
Ousmane Dembele!
Görmez.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Dembele kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Şimdi bu adama bir kontradan saplayayım da aklı başına gelsin.
Zico çok uzağa bakmıyor. Fenerbahçe için kontratak fırsatı. Bernardo Silva aldı topu. Enfes müdahale. Baresi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Evet, Bergkamp aldı topu. Bitirebilecek mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü. Bu takımıyla yirminci golüydü. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Bernardo Silva orada düşük oynuyor böyle. Ben diyorum Bernardo Silva niye oynamıyor?
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Bitirebilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor.
Aa, mal gibi gol yedi var ya.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Fark iki oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Eyvah.
Zico tek başına ilerlemeyi başarıyor.
Hoca ta ne zaman faul ya.
Ve hakem sarı kart gösteriyor. Bergkamp güzel mücadele etti. Güzel bir pas geldi. Ousmane Dembele'de top. Sağa doğru pas isabetsiz. Fenerbahçe kısacık süreye iki gol sığdırdı. üç birlik skorla ipleri ellerine aldılar. Güzel fırsat, ne yapacak?
Ya Villa ne yapıyorsun gözünü seveyim.
Xavi pasını verdi ve müdahale geldi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Gullit. Bernardo Silva aldı topu. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve şut! Bakalım ilk kim yetişecek? Clarence Seedorf topu aldı. Andres Iniesta. Sağ oynuyor. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel vurdu. Adeta şov yapıyor. Bergkamp. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Depara kalktı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Hedefini bulamadı. Clarence Seedorf. Bernardo Silva. Bergkamp aldı topu. Harika bir pas.
Çok iyi be. Çok iyi de Bergkamp koşabilseydi.
Bergkamp topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Takım arkadaşını yolladı. Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Atamaz.
Bu nasıl penaltı lan?
Ya kim alacaksın oyunu Allah aşkına ya. Bir penaltı atacaksın ya. Kaç kişi izliyor?
On.
Ya Emre abi.
Kaç, kaçı abi? Üçünün hepsini.
Kaleciyle karşı karşıya.
O hayatta atamaz penaltı. At artık biriyle.
Direğe isabet ediyor.
Aman koyayım ya.
Ve farkı bir azaltıyorlar.
Ya gol sevinci yapıyor ya.
Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Gol sevinci yapıyor ya.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil.
Maldini. Maç süresi bitmek üzere. Bergkamp kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Thuram. Alessandro Nesta. Maldini de. Gullit. Taç kullanılacak.
Mbappe Allah seni kahretsin.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top.
Ah, gol sevinci yap istediğin kadar.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Fenerbahçe hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden